Şimdi efendim bu soruyu bana on yıl önce sormuş olsaydınız herhalde söyleyeceklerim bugünkü gibi olmazdı. Bugün baktığımda doku düzenlenme bozukluğu adını verebiliyorum. Bu doku düzenlenme bozukluğunu biz genellikle elimize gelen bir kitle, buna tümör diyoruz. Tümör dediğiniz şey ama kanser olması anlamına gelmiyor. Daha sonra bundan örnekleme yapıp da patologlar belli bir hücre tipini gördüklerinde bu diyorlar iyi huylu değil. Ondan sonrasında hala kanser olmuyor. Çünkü hastalığın seyrine baktığınız zaman kanser kelimesinin kökeni iyileşmeyen yara demek. Yani bir krater biçiminde, volkan ağzı gibi geçmeyen yaralara zamanında kanser adı verilmiş. Fakat bugün baktığımızda bizim gördüğümüz tümörlerin çoğu bu özelliği göstermiyor. O nedenle ben düzeltiyorum. Bu bir doku düzenlenme bozukluğudur. Düzeltilebilir, iyileştirilebilir. Bir kısmında zor, bir kısmında daha kolay, bir kısmında belki bir şey yapmamak daha iyi diye genelleyeyim. Her şeyin sınıflamasını yapmışlar, bunun da yapmışlar. Fakat sınıflamaların maalesef kendi içlerinde bir tutarlılıkları yok. Çünkü sınıflamayı siz yaparken değişik değişik faktörleri dikkate alabilirsiniz. Yani iki ayağı üstünde yürüyenler sınıflaması da bir sınıflamadır. Dört ayağı üstünde yürüyenler sınıflaması da bir sınıflamadır. Bunlar hepsi sınıflama biçimidir. Gerçeğin ne olduğunu göremezsiniz. Biz de kanseri dokunun yapısından kaynaklanan sarkomlar ya da onu üstünü örten ve işlevsel olan dokudan kaynaklanan karsinomlar diye sınıflamışız. İki tane başlık altında. Zaman zaman patologlar bunların bileşiklerini ama bunlar teknik anlamda bir şey ifade etmiyor. Bizim için önemli olan o doku düzenlenme bozukluğunun hakikaten önemli olup olmadığını saptamak. Yoksa geri kalanı inanınız tıbbi detaydan ibaret. Birincisi, hastalığı kesinlikle ölümcül olarak adlandırmasınlar. Bu öteden beri gelen hata, bu hata yalnız işe de yarayan bir hata. En azından tababet uygulayıcıları için. Çünkü siz bir şeyi baştan umutsuz başlatırsanız karşı tarafın beklentisi yüksek olmuyor bir. İkincisi, yapacakları şeyler daha çoğalıyor. Dolayısıyla siz aslında bir takım şeyleri çok kolay elde edebiliyorsunuz. Artı beklenti de yüksek olmadığı için hastanın da kalkanını düşürüyorsunuz. Yani savunma bariyerlerini indirtiyorsunuz. Ondan sonra bir şey olursa da zaten kanserdi diyorsunuz. Birinci yapılan hata bu işin tamamen böyle bu, bu bitti artık falan şeklinde algılanmasıdır. Çünkü gördüğüm şu efendim, eğer bir şey yapmadan izlerseniz bunların bir kısmında hastanın o duruma gelmesinden sorumlu olanın bizatihi biz olduğumuzu görüyorum. Çünkü bazı hastalarda tedavi işe yaramıyor, işe yaramıyor, hasta giderek kötüleşiyor. Bu tablo, yani tedaviye rağmen işe yaramayıp hastanın kötüleşmesinde Esas kötüleştirici faktörün hastalık mı yoksa tedavinin kendisi mi olduğunu saptayamıyorsunuz. Bu ne yapacaksınız? Yapacağınız tek şey var, tedaviyi kesip bakacaksınız. Hastalığın genel durumu, hasta iyileşiyor mu, iyileşmiyor mu? İyileşiyorsa o zaman sizden kaynaklanan bir sorun var demektir. Bu konuda maalesef hastalığın bu kötü algısı yüzünden sonuna kadar tedaviye geliyor. Kaybedilince de sonuçta diyorsunuz ki zaten hastalık amansızdı. Ondan sonra insanlar sulh ve sükun içinde ayrılıyorlar. Uygulayan arkadaşlarımız kendilerini geliştirdiler. Ben alternatif tıbba inanırım, uygulayıcısı değilim, detayını bilmem. Zaman zaman çünkü bana da soruyorlar mail üzerinden. Biz işte fitoterapi bilmiyorum diyorum. Ha, bilenlere gidip danışabilirsiniz. Ee, geleneksel demeyeyim ama hani modern tıbbın kesinleştirdiği bir takım tedavi yaklaşımları var. Bunların bir kısmı aşırı tedavi yaklaşımları olmakla birlikte yine de kabul edilebilir. Onlar da biz haddinden fazlasını geri çekmekte zorlanıyoruz. Bu arada hastaların büyük bir kısmı da bu alternatif tıp dediğimiz şeylere gidiyorlar. Bunları tamamlayıcı tedaviler olarak adlandırarak ismini biraz değiştirdiler. Fakat ikisini birden yaptıkları zaman bundan ne kadar fayda alıp almadıkları konusu zaten tartışmalı hale geliyor. Ama zarar görmedikleri sürece ekonomik olarak da sömürülmüyorlarsa buna yönelmelerinde bence bir sakınca yok. Zaten insanların kullandığı o alternatif denilen şeylerin tamamlayıcı tedavi yaklaşımlarının büyük bir kısmı aslına baktığınızda gelenekte var. Yani yüz yıl öncesinde, iki yüz öncesinde kullanılan yöntemler bunlar. O yüzden karşı değilim ben. Fakat bir hastalık bizim bildiğimiz tıp yöntemleriyle kesin tedavi edilebilecekken bunu tutup da ben bunu alternatifle çözeceğim deyip hastaya zaman kaybettiren ve hastayı hatta kaybettiren hasta yakınları var. Ben bunları müşahede ettim. Yani diyorsun bak bu iş diyorsun bitecek. Bak bir operasyon bu bitiyor. Ay işte biz buna bir de bilmem ne aldırtsak bir ay iki ay geçiyor. Oradaki şey daha da kötü olmuş. Ne yapacaksınız diyorum. E biz biraz da bilmem ne alsak. Bu şekilde gidildiği zaman da dolaylı olarak alternatif tıp sanki zararlıymış gibi bir algı ortaya çıkıyor. Biz normal bildiğimiz modern tedavi yöntemi dediğimiz, bana göre bir kısmı hatta fazladan olan şeyleri uygulamak zorundayız. Amacımız bunları dozuna eriştirebilmek, yani azaltabilmek. Nerede zarar orada karar pozisyonuna getirebilmek. Fakat beraberinde siz diğer tedavileri uygularsanız o alternatif yaklaşımları, tamamlayıcı yaklaşımları zararı yok. Fakat bir şeyin tedavisi kesin belli ki bunun durup da alternatifiyle çözeceğim diye düşünürseniz o da abesle iştigaldir.
İnsanın ruh hali, insanın vücudunu değiştiriyor. Birkaç şekilde olabilir. Bir tanesi, hani insan kendinde olmayan bir şeyi ortaya çıkartabiliyor. Bu zaman zaman hepimizde olur. Yani psikolojiniz bağırsaklarınızın düzenini bozar. Kaşıntı yapabilir. Olmayan ağrıları var gibi hissettirebilir. Tamamen sizin ruh halinizle ilgili bir durumdur. Buna biz aslında tıbbi olarak somatizasyon adını veriyoruz. Yani düşüncelerin bedene vurması. Hani dışa attı, dışa attı diye halk arasında bir şey vardır. Ama ikinci bir şey daha var tabii. O da insanlar ruh halleri değiştiği zaman kendilerine daha ziyade dönüp aslında var olan şeyleri kurcalamaya başlıyorlar. Bu kurcalama sonucunda da aşırı tanı dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Ama çok net olarak biliyorum, büyük bir üzüntü, sızıntı bir şeyle birlikte insanın sağında solunda bir şeyler çıkabiliyor. Çünkü insanın vücudu hakikaten e, belli bir düzene tabi. Buna gündüz gece döngüsü de değil. Mesela gece uyuyamadım diyorsunuz. Gece uyuyamamanızın tabii ki bir biyolojik etkisi var. Çünkü gece uyuyamazsanız, dalamazsanız o melatonin, büyüme hormonu, tamirat işleri onlar aksar. Böyle kuruntular yaparsanız, uzun süre kendi kendinize üzerseniz ortaya çıkan hormonal durum hakikaten biyolojik değişikliği yapar. O nedenle ruh haliyle bir alakası var. Ruh kanseri tamamen farklı bir durum. Ruh kanserinin esprisi, insanlar bir şeye çok takıntılı hale geldikleri zaman kendilerini bir türlü ondan kurtaramıyorlar. Mesela bende bir şey çıkacak. Sende bir şey yok diyorsun. Araştırtıyor ediyor, hakikaten bir şey çıkmıyor ama o düşünceden kurtulamıyor. iki üç hafta sonra geliyor, ben bilmem kime de gittim diyor. Peki diyorsun. Üçüncü, dördüncü, beşinci bunlar genellikle böyle piyasada dolaşıp hele bir maddi imkanları da yeterliyse bayağı bir sömürülmeye açık olan insanlardır. Ruh kanserlikleri ise hep kötü bir şey olacağına inanmalarından kaynaklanıyor. Aslında olmayacak şeyi en sonunda bakıyorsunuz işte e, safra kesesinde taş var diye giriyor. Apendektomi yapıp çıkıyor. Ya da işte <laughs> beraberinde bambaşka şeyler buluyorlar. Olayın yönü değişiyor. Şimdi tıpta da bir sıkıntımız var. Hastanenin kalabalıklığını zaten görüyorsunuz. Biz elimizden geldiği kadar iyi öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama ne olursa olsun bütün dünyadaki eğilim tıbbın bir standart format haline geldi. Yani belli şeyleri bir dönem öğrenip geçiyorsunuz. Ondan sonra unutuyorsunuz ama en sonunda diplomayı da alıyorsunuz. Fakat sonrasında uygulamanızın büyük bir kısmı size zaten algoritmalar olarak, yani şemalar olarak artık bilgisayar üzerinden bildiriliyor. Yani bilgisayardan kastım Amerika Birleşik Devletleri'nin mesela ulusal bir kanser sistemi var. Bu sistemin içinde hangi kanserin hangi aşamasında ne tedavisi yapılacağına dair ifadeler belli. İşin ilginç yanı bizimkiler de bu ifadeleri kullandıkları için Aynı şeyi biz de yaptığımızda aynı sonuca varacağımızı düşünüyoruz ama bununla alakası yok. Yani tıp biraz fazla otomatikleşti. Yarın bir gün eğer yapay zeka da doktor olur mu derseniz bana kalırsa bu gidişatımızla bizden daha iyi olur. Onu da söyleyeyim size. Ee, o nedenle bu tedavilerin nereye varacağı, ortalama doktorun bilgisinin ne olacağından ziyade deneyiminin ne olduğu önemli. Çünkü sizin arabanızı eğer biliyorsunuz servis halledemiyorsa usta bulmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü servis sonuçta parça parça çıkartıp değiştirmek istiyor. Halbuki beş kuruşluk bir iş usta hele bir de bulamazlarsa nerede olduğunu onu bulup tamir ediyor. beş kuruş beş lira verip çıkıyorsunuz. Bu şekilde baktığınızda tıp bu yaklaşımdan giderek uzaklaştı. Standartlaştı. Bu kadar standartlaşmanın sonu hiçbir meslekte hayırlı değildir, tıpta hiç hayırlı değildir. Amerikan sistemiyle yapılan ürün değil kastım, ürün olarak söylemedim. Düşünüş biçimleri yanlış. Çünkü Amerika sonradan kurulmuş olan bir yerdir. Amerika Avrupa'nın kanunlarını almıştır. Bunları kendi mantığı içerisinde kategorize ederek gitmiştir. Kategorizasyonun esprisi şudur. Sınıflamaya çalışır. Bakın kendi içinde de hep sınıflamalarla gider. İşte level A, level B, ikinci kategori, üçüncü kategori, işte sarı alarm, kırmızı alarm. Bakın bunların hepsi bir kategorizasyon biçimidir. Bunu tıbba da uygulamaya çalıştılar. Fakat siz tıbbın içine doğulan bir alan olduğu için, yani biz zaten vardık, insanlar hep vardı. Bunun aslını bilen de hiç olduğumu bilmiyorum. Bunun aslında nasıl çalıştığı, ne mantıkla işlev gördüğüne hakim değiliz. Çok bilgi var ama o bilgiden anlamlı bir sonuç, bir varsayım, bir çıkarım, daha doğrusu bir paradigma üretemiyoruz. Amerika bunu ne yapıyor? Kategorize ederek kurtarıyor. Yani diyor ki mesela sizin diyor eğer meme kanseri olmuşsanız diyor işte kalın bağırsağınızda baktırmanız lazım diyor. Ben otuz sene buraya önce başladığımda Amerikan meme ve kalın bağırsak araştırma projesi vardı. O zaman ben anlayamamıştım bunlar niye meme ile kalın bağırsağı aynı başlık altına soktular diye. Sonra ya bilerek soktuklarına kanaat getirdim. Çünkü ikisinin birlikteliği kısmında daha sonra benim kafamda ilişki oluştu gerçekten. Ya da o sırada herhalde en çok artmakta olan onlardı. Projeyi o şekilde yönlendirdiler. Bu öyle bir hal aldı ki artık kendi kendilerini kitleye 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 daracık bir alanda kaldılar. Yapay zekadan çok fazla bir şeyler umuyorlar. İşin kötüsü bu düşünce biçimi bütün dünyaya da bulaşıyor. Bütün tezler, bütün çalışmalar yapay zekanın bu konudaki çıkarımlarını araştırmak üzere yönlendiriliyor. Olayın biyolojiyle ve tıpla bir alakası kalmadı. Yapay zeka ile ne kadar ne yapabiliriz? Yapay zeka birincisi sizin kodlamanızla ortaya çıkan bir şey. Tamam, düşünen bir makine yapabilirsiniz ama sizin düşünceniz de yine düşünecektir. İkincisi, Bu kendi içinde hata yapmaya çok açıktır ve bir kere hata yaparsa, hele sistematik hata yaparsa o zaman bütün her şeyi hatalı yapacağı anlamına geliyor. E buna tabii ki tehlikeli diyebiliriz. Çünkü bu sizin hani şunun için kullanırsanız işinize yarar, yavaş olan bir işlemi hızlandırabilirsiniz. Yani sizin gözünüzün ve algınızın hızını kat be kat be kat aşabiliyor. Siz mikroskopta on büyütme alanı tarıyorsunuz gözünüzde kötü hücre var mı diye. O aynı süre içinde on bin alanı tarayabilir. Dolayısıyla daha mantıklı sonuç veriyor zannediyorsunuz ama hacmi genişletmek her zaman aynı sonucu vermiyor. Yani hatalı kodlarsanız o da hatalı sonuç verecektir. Bizim sans klinik olarak adlandırılmış olan Fransızcadan gelen bir deyimdir. Klinik hissiyat anlamında. Yani şöyle baktığın zaman sen iyisin diyorsun. Şöyle baktığın zaman ya sizde biraz sıkıntı var gibi diyorsun. Bu bir hissiyattır. Bunun elle ölçülebilir bir şeysi yoktur. Bu ama Amerika'nın kategorizasyon sistemine uymuyor. O istiyor ki işte şu standart bir, iki, üç, dört, beş diye bana say abi diyor. Onu yapamıyorum diyorsun. Niye istiyor bunu? Çünkü istatistik yapması için böyle bir sınıflama gerekiyor. Yani iyi görünüyorsunun istatistik parametresi olarak bir yeri yok. İnanın bana tartışmalı konu şu anlamda. Bir, hastalık artıyor görünüyor kesin. Çünkü ben buraya başladığımda yine otuz yıl önce İstanbul'da beş tane falan büyük merkez vardı. Ve küçük merkez neredeyse hiç yoktu. Birkaç tane butik böyle ışın tedavisi yapan yer vardı. Şu an baktığınızda özellerin de birkaç tane olmak üzere bütün devlet hastanesinde onkoloji merkezi var. Ve bunların hepsi ağzına kadar dolu. İnsanlar randevu almakta zorlanıyor. Bir de şöyle bir durum var. Onkoloji hastalarını bir merkez eğer kabullenmişse diğer merkez seni, sen oranın hastasısın der ve reddeder. Yani çapraz geçiş yok. Bu gerçek bir artış. Ama artışın hakikaten karşılığı nedir derseniz o tartışılır. Çünkü tarama sistemleri gelişti. Hiç olmayacak kadar çok ultrason, mamografi, e, M R. Daha önce hiç memeye biz M R yapmazken şu an standarda girdi. Şimdi ultrason bir şey gösteriyor. Mamografide üç görüyorsunuz. M R'a bir sokuyorsunuz on tane görünüyor. Hangisine inanalım derseniz o zaman işte iş karışıyor. Çünkü bu iş büyümeye ve köpürmeye meyilli bir, büyümeye meyilli en azından kartopuna dönüşmekte. Her yeni teknoloji, her yeni bakış açısı, her yeni... Bunlar hakikaten kanser midir derseniz o zaman işte söyleşimizin başındaki noktaya geliyoruz. Onu bilmiyoruz. Yani biz sonuçta ele gelen bir tümör buluyoruz. Bu tümörün kanser olup olmadığı belli değil. Patolog diyor ki kötü huyludur. Ondan sonrasını eski bildiğimiz hastalara kıyasla tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama bir yandan her şey değişmiş. Yediğimiz değişmiş, içtiğimiz değişmiş, iklim değişmiş.
Ee, hava, ortam, her şey değişmiş. E, insanın vücudu da değişiyor. Şimdi siz bu vücutta, bu ortamda çıkacak olan hastalığı nasıl öngörebilirsiniz ki? Her şey değiştiyse eğer, o zaman bir şey çıktığı zaman bunun neye dönüşüp dönüşmeyeceğini bilmiyorsunuz. Ne malum, belki yeni şartlara uyum sağlamak için vücudun gösterdiği bir takım reaksiyonları biz belki de fazla abartıyoruz. Bunu söylemek kesinlikle mümkün çünkü otuz yıl öncesinde İstanbul'da sağlam kar yağardı. Şu an hiç yağmıyor. E, yazlar bu kadar sıcak olmazdı, dolu fırtınaları meydana gelmezdi. Bunların bütünü sizin vücudunuzu da etkiliyor. İnsan da sonuçta yaşadığı ortamın bir parçası. Nitekim baktığınızda Japonya'da çok iyi yapılmış çalışmalar yaşarken insanların ana sorunu mide kanseri olasılığıdır. Aynı grup eğer Amerika'ya göçmen olarak giderse kalın bağırsak ve meme kanserine dönüşüyor. Çünkü Amerika'nın ortamı farklı. Yedikleri farklı, içtikleri farklı, ortam farklı. Orada onlar daha çok su ürünleri ağırlıklı yemekle ve pirinç ağırlıklı beslenmekle meşgulken Amerika'ya gidince yağlı kızartmalı vesaireyle hazır gıda ve ona dönüyorlar. Bu onların vücudunda da Amerikan tipi kanseri meydana getiriyor. Bu Amerikan tipileşmesi hastalıkların e, bizim şartlarımızı onlara göre uyarlamamız durumunda Türkiye'yi de tabii ki etkileyecek. Bu bize bir motto, bir söylem, bir işte ana kural olarak zamanında ezberletildi ve yani simitçiye de sorsan e, abi tabii ki yani erken teşhis hayat kurtarır diyor. Bunun bir açıklaması ama yok. Yani bu fren balatasının bozulmasıyla birlikte trafik kazası olasılığının artması gibi bir şey değil. Çünkü mevcut olan bir şeyi siz eğer yoklayarak anlıyorsanız o zaman diyorsunuz ki evet olabilir ama doku düzeyinde, hatta kanda, hatta genetik düzeyde bakıp da sende bu ileride risk yaratacak deyip girişim bulunursanız ve bundan da bir şey çıkmazsa sonrasında bunun böbürlenmesi size kalıyor. Diyorsunuz ki erken tanı yaptım ve hayat kurtardım. Ben de diyorum ki bunun gerçekten sınanabilmesi için o erken tanı konulanların bir kısmının izlenmesi gerekiyor. Yani girişimsiz kalacaksınız. Girişimsiz kalmadığınız takdirde herkes aynı sepette. Bu sepetin ileride bozulup bozulmayacağını bilmiyoruz zaten biz. Çünkü bilim bu. Maalesef bilim böyle bir şey. Deneyip yanılmadan bir sonuca varamıyorsunuz. O zaman en kıymetli kişiler kim haline geliyor? En kıymetliler tıptan kaçanlar. Yani girişimden kaçıp gelenler, onları da ben topluyorum. Birkaç arkadaşımız topluyor. Gördüğüm kadarıyla bize söylenildiği kadar böyle agresif bir seyirden ziyade, yani erken teşhis hayat kurtarır kısmı biraz tartışmalıdır. Öyle olmasını temenni ediyoruz ama aşırı tanı da hayat karartır.